Günaydınlar diliyorum. Ben İzmir'den arıyorum.
Günaydın.
Evet buyurun. İzmir'e selam ediyoruz.
Ben sağ olun. Hocama bir sorum vardı. Benim babamla ilgili bir sıkıntımız var bizim.
Buyur.
Buyurun.
Şöyle söyleyeyim. Ben yaklaşık bir 10 senedir falan hani sokaklarda yaşıyorum İzmir'de ama babamın durumu gayet iyi. Şu anda 5. bir hanımla beraber evinde yaşıyor nikahsız. Defalarca biz araya bazı kişileri soktuk yani barışalım, elini öpelim diye ama babam çok bize bir kötülük yapıyor hocam. Hani zamanında da anneme çok çektirdi boşandıktan sonra, hani boşandı. Senedir hocam sokaklardayım. Tek oğluyum.
Kaç yaşındasınız beyefendi?
43.
43 yaşındasınız. Evli misiniz?
Aha.
Evli değilsiniz herhalde.
Değilim efendim.
Bekarsınız. Sokaklarda yaşıyorum dediniz. Nasıl sokaklarda yaşıyorsunuz?
Yani çalışıyorum, gücüm yettiğince otelde kalıyorum, gücüm yetmediği yerde dışarıda kalıyorum.
Allah Allah.
Yani maalesef ve babamın da bana gönderdiği cevap ona yapacağım yani en güzel babalık görevim öldüğüm zaman benim hocam üstüme bir toprak atmak olacakmış.
Yani babanız öldüğü zaman siz üzerinize toprak attığınızda
Hayır hayır hayır, ben öldüğüm zaman babam benim üstüme toprak atıp bana bir babalık görevi yapacakmış.
Allah Allah Allah
Yani babalık görevini öyle
Yani
Allah.
yapmış olurum.
hocam yemin ederim beni dinden çıkardı. Bakın yani hani o kadar yani sinirim yani hani o kadar sinirim bozuluyor ki annemi öldürtmemi istediği zamanında yani ne bileyim herkese çok zarar oldu hocam.
Ha, söylemeyin öyle şeyler. Öyle şeyler söylemeyin tabii ki.
Hani yaşı 67-68 oldu, biz dedik düzelir belki. Ama ben de ona karşı bazı saygısızlıklar yapmış olabilirim ama bu yaşantıyı yani hak ettiğimizi düşünmüyorum. Yani iki kardeşim daha var benim. Onlar biraz daha iyi benden.
Şimdi babanız 5. eşiyle mi evli?
Beşinci eşiyle evli değil efendim. Evinde öyle oturuyor.
Ha, oturuyor. Anneniz peki?
Bir bayan.
Anneniz kaçıncı eşiydi?
Annem hiç evlenmedi ondan sonra. Annem o kadar dayaklar yedi ki yıllarca.
Hayır hayır, baba ilk eşi miydi anneniz? İlk eşiydi.
Aynen efendim. İlk eşiydi.
Evet.
Ondan sonra diğer evliliklerde babamın hep sıkıntılı oldu. En son ayrıldığı eşini çok iyi tanıyorum. Ona da bayağı bir zulüm etti. Yani biz dedik düzelir belki, yaşı ilerliyor. Dedem rahmetli, Allah rahmet etsin, toprağı bol olsun. Ona güzel bir şey bıraktı yani ama maalesef hani annem hayatta efendim.
Anneniz hayatta mı? Annenizle beraber mi yaşıyorsunuz peki siz? Yani sokaklardayım dediniz ama.
Yok, annem İzmir dışında efendim. Annem İzmir dışında, Antalya'da.
Antalya'da. Ona kim bakıyor?
Aha. O kendi babasına kalan bir maaşı var.
Evet.
Ama ondan geçiniyor. Bir de kardeşlerim orada biraz yardımcı oluyor ona.
Geçimini sağlıyor. Evet.
Yani.
Evet hocam, babasını anlattı.
Ben derim ki sevgili kardeşimiz bakın yani böyle çok öfkeli, stresli hayata bakmak doğru değil. Gelin daha daha da defterler dürülmedi. İmtihan bitmedi.
Kapanmadı defterler diyorsunuz.
İmtihan bitmedi. Hala fırsat var yani. Yani yolun başına dönmeye imkan var.
Yani Yüce Rabbimiz kendisine itaattan sonra anaya babaya kötülük etmeyin demiyor ha. Ne diyor? İyilik edin. Allah Allah. Akla illa iyilik gelir. Yani dünyaya gelmemize sebep olmuş olan baba. Yani duaul valid li veledihi ke duain nebiyyi li ümmetihi. Ananın babanın evladına duası peygamberin ümmetine duası gibidir. Allah'ın rızası ana babanın rızasında, Allah'ın gazabı ana babanın gazabında. Yani babayı zannederim biraz gücendirmiş kardeşimiz. Ama ne yapıp yapıp elini öpüp babayı memnun etmeli. Yani babanın da kusuru olabilir. İlla tenkitler değil. O hesabını o versin. Ama değil mi ki bizim babamız, biz onu hoşnut etsek, biz saygımızda kusur etmesek ve babanın duasını alsak, doğrusu budur. Yani yakışan budur. Yani bakın streslerden kurtulmamıza da ben beyefendi kardeşimizi sanki biraz stresli gibi, sıkıntılı gibi gördüm. Gelin şu hadis-i şerifi zaman zaman dinlemiş olabilirler ama bu vesileyle bir kere daha tekrar edelim. Bakın, üç kişi gidiyorlar. Giderken yağışlı bir günde sırsımslak böyle ıslanacaklarına şuraya bir kayanın kovuğuna bari sığınalım yağış geçinceye kadar diyorlar. Öyle bir mağara gibi bir yere sığınıyorlar ama bunlar içeri girince bir heyelan mı deyin, ne deyin ve mağaranın ağzı kapanıyor. Eyvah! Hiç çıkmaya imkan kalmadı. Ne yapalım arkadaşlar? Biz buradan telgraf yok, telefon yok, haberleşme imkanı yok. Ne yapalım? Şöyle düşünüyorlar. Bugüne kadar Allah'ın rızasına uygun ne gibi bir davranışımız olduysa arkadaşlar gelin onu vesile edelim. Ya Rabbi şu davranışımız hürmetine bizi buradan kurtar diyelim. Birisi şöyle dua ediyor. Ya Rabbi sence malum yokluk yıllarıydı, kıtlık yıllarıydı. Ya oldukça güzel bir hanım şu kadar para bana verirsen ben de iffetimi sana teslim ederim demişti. Ben parayı verdim ama haramı işleyeceğim sırada sana olan saygımdan dolayı parayı almadım ama o haramı da işlemedim. Şu davranışım hürmetine bizi buradan kurtar ya Rabbi. Kaya biraz kımıldıyor ama çıkılacak gibi değil. İkincisi de şöyle dua ediyor. Ya Rabbi sence malum bir zaman benim işimde birisi çalıştı ama ücretini almadan bıraktı gitti.
Ben o adamın ücretine bir kuzu aldım. Kuzu koyun oldu, koyun sürü oldu. Yıllar sonra da adam çıka geldi. Arkadaş ben bir zaman senin işinde çalışmıştım ama ücretimi de almadan gitmiştim. Onu almaya geldim. Deyince o şu sürüyü al da git. Benimle alay etme. Ben senden sürü istemiyorum. Ben bir günlük ücretimi istiyorum. Ben alay etmiyorum. O senin bir günlük ücretin işte bir kuzu koyun oldu, koyun sürü oldu. Al git, rızaen veriyor. Ya Rabbi bu davranışım hatırına bizi buradan çıkar. Kaya biraz daha açılıyor, çıkılacak gibi değil. Üçüncüsü de şöyle dua ediyor. Ya Rabbi sence malum, anam babam yaşlanmıştı. Ben onlara yemek hazırladım. Ama ben onlara yemek hazırlayıncaya kadar onlar da uyuyakalmıştı. Yemek kapları elimde, çocuklarım da asılıyor, baba ver yiyelim diyorlar. Ben de annemle babamı rahatsız etmeyeyim. Onlar kendiliğinden uyanıncaya kadar yemek kapları elimde bekledim. Anama babama olan bu saygım dolayısıyla ya Rab bizi buradan kurtar, kaya açılır çıkar. Bunu Allah'ın Resulü anlatıyor bu.
Peygamber Efendimizin anlattığı bir kıssa.
Ya sevgili peygamberin, yani demek istediğim bak ben beyefendi sanki üslubundan stresli, yani yarı günüm sokakta geçiyor. Bazen bulursam oteldeyim, bulamazsam sokaktayım. Gelin babamız hala hayatta. Babayı çok kırmışa benziyoruz. Bir baba kolay kolay böyle demez. Ben babalık görevini o ölecek, ölünce de üzerine bir kürek toprak atacağım, ancak öyle yaparım. Bir baba kolay kolay böyle demez. Bunu diyecek hale gelen baba çok kırılmış demektir. Öyleyse gelin kırılan gönlü onaralım biz ya.
İnşallah. Peki bir telefon daha alacağız.
Evet.
Hoş geldiniz yayınımıza. Sonra ilk şifreyi vereceğim. İlk şifreyi sizlerle paylaşacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.